Evet, bir hikaye çekmiştik arkadaşlar. Yani onu çekmedik.
Çekmedik de.
Bu provası vardı. Bu şimdi bir hikaye 2. Bir hikaye 2 sizlerle.
Evet. Şimdi bir hikayede iki abi, bir tane de tutuklanma için hazır kişi vardı. Yani onların kardeşi vardı. Ve bunlar böyle memuru sinirlendirip vuruldular. Neyse, şimdi kalan bölümü devam edelim. Memurlar gelir. Bunların hali nasıl? Onlar birazdan ameliyattan çıkmak üzereler. Tamam. Çıktıklarında şu inceyi hemen <laughs> çıktıklarında şu inceyi bilmem ne bilmem ne karakoluna getir.
Amirim yalnız adı Ömer.
İşte o Ömer'i. Tamam. Hemen getiriyoruz da ne için?
Pişt doktor. Ne yapayım?
Hemşireyim ben ya.
Ha, pardon pardon.
<laughs> Ne için? O tutuklandı. Onu getireceksiniz. Ömer bunları hafiften ve göz. Hey hey, kalkmayın, sizin dinlenmeye ihtiyacınız var. Hayır. O memurun hakkından geleceğim. Nerede?
Arkadaşlar daha acemi olduğumuz için arkadaş bazen unutabiliyor. Neyse, sizinle tüm ciddiyetinizle devam ediyoruz. Başla.
Ben iyiyim. Artık hastaneden çıkabilirim. Peki, siz bilirsiniz. Ama gerekli tedaviler yapılmalı. Tamam. Gelin lütfen benimle. Tamam. Hastaneden çıkabilirsiniz. Memur. Şimdi senin hakkından gelme vakti.
Lan polisim lan ben.
Buranın kurucusu kim? Başkanım, başkanım burayı sizi istiyorlar. Peki. Ne var?
Bu adamı işten kovmalısınız. Nedenmiş o evlat? Gencecik yaşında bizim memurumuzu mu kovduruyor? Bu Mahmut Bey sinirimi bozuyor.
Daha konuşamam.
<laughs> Bizi çok değişik şeyler oldu yani. Ben onu duydum, biz hastanede yatıyorduk abimlerle. Ve
Niye yatıyordunuz, eviniz yok mu?
<laughs> ya işte anlarsın sen. Bu adam hastaneden çıkınca hala <laughs> şey yaptırtırıyor ya. Hala seni hapishaneye göndereceğiz diyor. İyi. Kovun şunu işte. Gel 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 gel. Gel gel kovuldun. Bir daha da bunları kafana takma evlat. Sen hapishanelik değilsin. Tamam efendim, çok teşekkür ederim. Hastaneye gider. Ve abilerine bakar. Abileri çıktığında tofaşlarına binerler. Son ses şarkıları açarlar.
Belki uyar.
Yanına yanına giderler. Neyse. Bu polis onları görür. Bok varmış gibi.
Oha.
Ne? Neyse işte. Yakalar. Gençler ne yapıyorsunuz siz burada der. Gençler. Memurum yani şey ya şey işte ya öyle elim kaymış, ben biraz böyle bir uykum gelmiş. O yüzden böyle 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 olmuş. Size inanmıyorum lan. Gelin hapishaneye.
Ya ne hapishaneymiş ya?
Hapishane değil pardon. Hapishane. Ne hapishane? Karakola varırlar. Size ceza keseceğiz. Ceza kesecekseniz niye karakola getirdiniz? Sizin için. Niye bizim içinmiş kardeşim? Size kışkırtma yapıyoruz çünkü. Sizin sülalenize taktık kafayı.
Başkan!
Ay senin.
Ne oluyor? Bu adam bize ceza keseceğim diye buraya getiriyor. Kovulursun bak. Bir daha böyle şeyler yapma. Gençler siz de gidin hadi. Ve kameralardan görürler. Bunlar daha demin